Evet arkadaşlar, bugün Windows 10 uptade güncellemeyi kapatmayı kesin çözüm veya en iyi çözüm diyelim, onu yapacağız. Normal bir kapatma sistemi var fakat onda tekrar kendini açıyor Windows 10. Onun için yeni bir sistem. Bunu şimdi size göstereceğim. <clears throat> Öncelikle eskiden beri yaptığımız işlemi bir yapalım. Bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz. Özelliklerden, pardon, sağ tıklıyoruz. Yöneticiden, evet, yöneticiden hizmetler, hizmet uygulamaları, hizmetler ve uygulamalar ve ondan sonra hizmetlere tıklıyoruz. Buradan en altlarda <clears throat> Windows Update, Windows Update bunu buluyoruz ve çift tıklıyoruz. Açılan sayfada ben bunu yapmışım, güncellemeleri iptal etmişim ama sizin için tekrar gösteriyorum. Sizde bura elle olacak. Bunu siz elleyi devre dışı yapacaksınız. <clears throat> Sonra burada şu durdur, ben durdurduğum için aktif değil. Burası sizde aktif olacak. Buraya durdura tıklayıp uygula tamam diyoruz. Bu sayfada işimiz bitti. Burayı kapatıyoruz. Eskiden bu yöntemi, sadece bu yöntemi yapıyorduk. Fakat ondan sonra Windows tekrardan kendini otomatik olarak güncellemeleri yeniden açabiliyordu. Şimdi biz <clears throat> ikinci işlemle Windows'un bu güncellemeleri açmasını daha da engellemeye çalışacağız. Ben yeni yaptığım için denemedim. İleride açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Evet, şimdi de arama kısmına gelip buraya gpedit.msc yazıyoruz ve Enter'e basıyoruz. Açılan sayfa böyle bir sayfa açılması lazım. Şurayı böyle açalım. Buradan yönetim şablonlarına tıklıyoruz. Bilgisayar yapılandırması altındaki yönetim şablonlarına tıklıyoruz. Buradan Windows bileşenlerine tıklıyoruz. En altlarda Windows Update var. Buna tıklıyoruz. Ve bu taraf alana geçip buradan şurayı biraz genişletelim. Buradan otomatik güncellemeleri yapılandıra yine çift tıklıyoruz.
Ve açılan sayfada gördüğünüz gibi ben devre dışı yapmışım. Bura etkin olacak sizde. Ben devre dışı bıraktım. Yani neyse siz de devre dışıyı tıklayıp sonra tamama tıklıyoruz. Ve böylece Windows otomatik olarak güncellemesini tamamen kapatmış oluyoruz. Bunu da size şöyle söyleyeyim. Windows 10 Pro Home değil de Pro ise kullandığınız Windows sürümü bunda başarılı olduğunu biliyorum. Windows 10 Pro ise bu işlemi yapabilirsiniz. Hoşça kalın.